Ne oldu Arin, imdat imdat diyorsun?
Benim ayağım sıkıştı.
Ayağın mı sıkıştı?
Evet.
Olamaz. Arin'in ayağı bu kırık yere sıkışmış. Hiva gel kurtar hemen. Kurtar Arin'i. Arin ellerini de çek. Aa, poposu sıkıştı bu sefer de. Poposu sıkıştı.
Gidiyoruz artık hadi.
Kurtar. Arin hadi gidiyoruz.
Hayır.
Yine ne yapacaksınız ya burada?
Tırmanacağım buraya.
Tırmanacak mısınız? Bu kocaman ağaca nasıl tırmanacaksınız? Arin sen yapma bari. Uyma bu ablana. Gel hadi. Yapamadınız değil mi?
Hayır, gelmeyeceğiz, gelmeyeceğiz.
Arin uyuyacak galiba burada. Ne oldu?
Ben köprü olarak geçerim.
Geç bakayım bir kere. Arin sen düşersin ama. Dur kardeşine çarpma dur. Hadi gidiyoruz hadi.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Ben gidiyorum, bay bay. Arin. Yanlış yapıyorsun Arin. Çıkamıyor musun? Bak ablan düştü. Sen de Arin kadar olamadın ya. Niye düşüyorsun? Düşecek miydin? Sakın düşme, hadi gel kay. Gel. Dur gelme, bekle abla. Ab Ne oluyor ya? Niye bağırıyorsunuz? Arin alışmış, baksana nasıl çıkıyor. Bak bak bak.
Ya.
<laughs> Hiva yapamıyor ya.